Şu soğanın çuvallara bakın. Sapsağlam İstanbul'da kilosu otuz lira olan taş gibi soğanları AK Parti'yi başarısız göstermek için dökmüşler buraya.
Adam diyecek bizim sanki şey sökmüşler.
Kamyon kamyon soğan.
Bilal, Bilal beni çekmedi.
Sapsağlam soğan.
Anam ne kadar soğan var ha burada.
Çuvallar bak burada. Şunların yaptıklarına bakın.
Ya bırak sen, senin şey
Soğan, soğan, sapsağlam soğanı buraya dökmüşler. Evet bak şimdi çıkaracağım şeyden, çuvaldan. Kırmızı soğan, sapsağlam. Sırf AK Parti başarısız olsun diye bu münafıklar, bu şerefsizler bu soğanları buralara eder etmişler.
Montu diyorum ya.
Yazıklar olsun. Hep çuval dolu buralarda. Kamyon kamyon bak görüyorsunuz. Soğanlar bu halde dökülmüş.
Babam kırmızı soğan hem de kan yapan soğan.
Bunlar ne yaparsa yapsın Allah'ın izniyle AK Parti bu sefer yüzde elli beş altmış alacak. Çünkü şu nimeti bunlar buralara dökmüşler. Buradan geçen arkadaşlar da olursa doldursun arabasını da götürsün vatandaşa dağıtsın.
En son haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.